TradeAtlas'ta ürün, şirket adı ve marka adı alanlarında arama yaparken Google benzeri gelişmiş arama özelliklerini kullanabilirsiniz. Bu özellik sayesinde tam olarak aramak istediklerinize ulaşabilir, ihtiyacınız olmayan kısımları hariç tutabilir, birden çok G T I P kodu, ürün ve firmaya dair sonuçlara tek aramayla ulaşabilirsiniz. İşaretler kullanılarak yapılmış bir gelişmiş aramada yazdığımız kelime ve işaretlerin ne anlama geldiklerini birlikte inceleyelim. Aramak istediğimiz sevkiyat, son üç yıl içerisinde on beş on iki on dokuz G T I P koduyla yapılmış olmalıdır. Sunflower kelimesinin kendisini veya oil ile başlayan anahtar kelimeleri içermelidir. Organic ile başlayan anahtar kelimeleri hariç tutmalıdır. İthalatçı ismi market veya süpermarkette başlamalıdır. İthalatçı ismi farm ile başlayan anahtar kelimeleri hariç tutmalıdır. İhracatçı ismi trading kelimesinin kendisini içermelidir. Aşağı kaydırdığınızda bu koşullara uyan sonuçları görebilirsiniz.